Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere yanmayan ve yapışmayan ütü tabanlığının, silikon ütü tabanlığının tanıtımını yapacağım. Bu ürün son derece özel bir ürün. En yüksek ısılarda bile kesinlikle yanmaz. Yurt dışında uzun yıllardır satılmaktaydı. Şu an Türkiye'de firmamız tarafından üretiliyor. Gördüğünüz gibi ütümüze koyduk. Ütümüz iyice ısınmış vaziyette. Ütümüz iyice ısınmış vaziyette. Yani yüksek ısı, yüksek buhar seviyesi, tazikli buharlama. Bakın koyuyoruz. Tüm ütü tabanlarına olur. Tüm ütüleri olur. Bakın yani bu gördüğünüz gibi yani ütü bezini korumak amacıyla, giysileri korumak amacıyla hiçbir ısı seviyesine yanmayan, yüksek ısıya dayanıklı, bakın kesinlikle zarar görmez. Hangi ısı olursa olsun hiçbir zaman hiçbir giysiye, hiçbir ütü bezine zarar vermeden, yani ütünüzü unutup gittiniz, bir işiniz vardı, mutfağa gittiniz veya başka bir telefona baktınız. Yani ütünüzü bırakın bu şekilde saatlerce dursun. Hiçbir zaman hiçbir ısı seviyesinde kesinlikle zarar görmeden uzun uzun saatler boyu yanmadan durabilir arkadaşlar. Bu deneyi sizlerin görüşü ve bilgisi dahilinde yapıyorum. Özellikle bu ütüyü yüksek kapasiteli ısı seviyesine getirdim ve sürekli buhar moduna getirdim görmeniz için. Hiçbir zaman yanmadan saatlerce durabilir arkadaşlar. Silikon ütü tabanı yanmayan, ütü bezini koruyan ve tüm kazaları önleyen çok son derece özel bir üründür. Videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.